Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik minicik bir süpürgeyi inceleyeceğiz. Xiaomi'nin mini şarjlı el süpürgesini. Kutu açılışını birlikte yapacağız. Ürünü birlikte deneyeceğiz. İçinden neler çıkıyor, nasıl kullanılıyor hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Şu kutuları açarken buradan açınız yazısı keşke her zaman olsa da biz de nereden açacağımızı bilsek. Şimdi içinden neler çıktı bir bakalım. Tabii ki zaten süpürgemiz var ve ucunda farklı aparatlar var. Bir tane böyle fırçalı ucu çıkıyor. Sanırım bununla böyle özellikle bilgisayar, klavye gibi yerleri temizleyebilirsiniz. Kullanım kılavuzunu açıp nasıl kuruluyormuş önce bir görelim. Ondan sonra da ona uygun şekilde kuralım. Aslında yapacağımız şey başlıkları seçip istediğimiz başlığı takmak. Bir de şöyle bir şey yazıyor burada. Mesela iki başlığı aynı anda kullanabiliyormuşuz üst üste takarak. Ürünün Type-C kablosu var ve onunla birlikte bir adaptörü var. Evinizdeki bir Type-C kabloyla da bu arada kullanabilirsiniz. O güzel. Çünkü bazı aldığımız ürünlerin kendine has kablosu çıkınca çok büyük sıkıntı oluyor. O şarj kablosunu kaybederseniz yandınız. Şimdi şu şekilde takıyoruz ürünü. Klik sesi gelecekmiş. Gelmedi. Ama öyle yazıyordu. Tık sesi duyacak şekilde yerleştirin diyor. Vallahi ben tık sesi falan duymadım. Vallahi hafif bir ses var ama bir tık sesi değildi bence. İstersek ikinci aparatı da ucuna takıyoruz. Az önce gösterdiğim gibi. Bu şekilde çalışmaya başlıyor diye düşünüyorum. Umarım içinde şarjı vardır. Çünkü bu tarz cihazları aldığımızda en azından çalıştıracak kadar bir şarj genelde içinde oluyor. Çünkü sıfırdan bir kutu açılımı yaptığım için şarjı yok. Basıp deniyorum. Süper. Evet. Şimdi arttırdı. 1, 2. Düşündüğümden daha kuvvetli galiba ama asıl uygulayınca ve kırıntıları temizleyince göreceğiz. Ürünü nerelerde kullanabileceğimizi düşünecek olursak da araba bence çok kritik bir yer. Uzun yolculuklarda, aslında uzun yolculuğa da gerek yok. Yani bir çocuğunuz varsa her yerde her an bir şeyler dökülebiliyor arabaya. Arabanın içinde de tutabilirsiniz. Uzun yola giderken arabanızı yanınıza alabilirsiniz. Onun dışında mutfakta, salonda, her an her yerde minik kırıntıları toplamak için işe yarar diye düşünüyorum. Hadi gelin birlikte şimdi bir deneyelim.
Salonda parke zeminde, bizim evde toprak her an her yere dökülebilir salondaki bitkilerim yüzünden. Onları güzelce temizledik. Mutfakta zaten hepimizin mutfağı biliyorsunuz. Her an yerlere her şey dökülebilir. Onları da kusursuz bir şekilde temizledi. Seramik zeminlerde kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun eline verebilirsiniz. Kendi döktüklerini, saçtıklarını rahat rahat temizleyebilir. Onları da birazcık temizlik yapma konusunda motive etmiş oluruz hem. Süpürge açmaya üşenen herkes aslında. Normalde gidip koca süpürgeyi açmaktansa pratik bir şekilde şarj edip bu süpürgeyi kullanabilir. Hafif olması, kullanımının kolay olması, hızlı şarj edilebiliyor olması benim için ürünün en pratik yanlarıydı. Bu tip ürünleri kullanırken benim en dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de kullanım bittikten sonra ürünü mutlaka temizleyip temiz bir şekilde kaldırın. Hem bir sonraki sefer için kullanımı sizin için kolay olur hem de az önce söylediğim gibi eğer başka biri kullanacaksa ürünü onu da daha çok motive etmiş olursunuz. Ayrıca arabanızda da her an şarj edebilip ihtiyacınız olduğu her zaman kullanabilirsiniz. Hem yere dökülenleri hem döşeme üzerindekileri, hatta arabanın torpidosunun üst kısımlarını, iç kısımlarını bile rahat rahat temizleyebilirsiniz. Hassas kısımlar için de fırça ucunu kullanabilirsiniz. Dolayısıyla her an arabanızda uzun seyahatlerde bagaja atıp kullanabileceğiniz bir ürün. Bu arada şunu da söylemem lazım. Ürün normalde bizim klasik kullandığımız süpürgeler gibi büyük parçaları almak için tasarlanmamış. Kırıntı temizleme üzerine ya da döktüğünüz minik parçaları temizleme üzerine geliştirilmiş bir ürün. Dolayısıyla büyük parçalarda bir performans beklemeyin. Bugün sizinle birlikte Xiaomi'nin yeni mini şarjlı el süpürgesini inceledik. Umarım ürünü almayı düşünenlere ya da ürünü merak edenlere fikir verebilmiştir bu video. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. İncelememi istediğiniz farklı ürünleri lütfen videonun aşağısına yorum olarak da bırakın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.